Merhaba arkadaşlar, Tarihin Kodu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çoğumuzun yalnızca kulaktan dolma bilgilerle bildiği, büyüklerimizden dinlediği ama bizzat yaşamadığı, görmediği ve çoğu zaman eksik ya da tek taraflı anlatıldığı için zihnimizde netleşmeyen bir döneme gideceğiz. Osmanlı Devleti'nin son yıllarına, bir imparatorluğun kapanış anlarına ve son padişah Vahdettin'in vatanı terk edişine. Bu anlatımda ezberleri tekrarlamak yerine dönemin tanıklarının hatıratlarına, gazetelerine, resmi belgelere ve sessiz kalmış ayrıntılara bakacağız. Amacımız birini aklamak ya da suçlamak değil, yaşanmış olanı o günün şartlarıyla bugünden geriye bakarak anlamaya çalışmak. Çünkü tarih yalnızca gördüklerimizden değil, göremediklerimizden ve bize eksik anlatılanlardan da oluşur. Şimdi gelin, duymuş olduğumuz ama gerçekten nasıl yaşandığını pek az bildiğimiz bu hikayeyi birlikte baştan sona yeniden hatırlayalım. Vahdettin'in İstanbul'dan ayrılışından sonra kamuoyunda oluşan sessizlik aslında bir kabullenişten çok bir yorgunluğun sonucuydu. Yıllar süren savaşlar, kaybedilen evlatlar, açlık ve işgal halkın zihninde artık bir dönemin kapandığını hissettirmişti. İstanbul sokaklarında İngiliz askerleri dolaşırken halkın gündelik hayatı hayatta kalma mücadelesine indirgenmişti. Bu ortamda bir padişahın gidişi ne coşku ne de öfke doğurmuştu. Daha çok sessiz bir sayfa çevirme hali hakimdi. Dönemin tanıklarından gazeteci Refik Halit Karay, İstanbul'un bu halini insanlar artık kim gitti, kim kaldı diye bakacak halde değildi. Herkes kendi hayatının enkazını toplamaya çalışıyordu sözleriyle anlatır. Bu ifade Vahdettin'in gidişinin neden büyük bir toplumsal tepki doğurmadığını anlamak için önemlidir. Çünkü ortada bir iktidar kavgasından çok tükenmiş bir toplum vardı. Vahdettin yazdığı ve İngiliz arşivlerinde bulunan dilekçe niteliğindeki mektup bu dönemin ruh halini açık biçimde yansıtır. Bu mektupta kendisini halife ve eski Osmanlı padişahı olarak tanımlar ve can güvenliğinin kalmadığını ifade eder. Mektup bir sığınma talebidir. Ne bir siyasi pazarlık ne de bir güç gösterisi içerir. Daha çok yalnız kalmış bir hükümdarın korkusunu yansıtır. Bu belge, Vahdettin'in gidişinin plansız bir kaçıştan ziyade güvenlik endişesiyle alınmış bir karar olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Ankara cephesinde ise durum tamamen farklıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi, saltanatın kaldırılmasıyla birlikte meşruiyetini halka dayandırmış ve yeni bir devletin temellerini atmaya başlamıştır.
Meclis zabıtlarında yapılan konuşmalar incelendiğinde Vahdettin'in şahsından çok saltanat kurumunun hedef alındığı görülür. Bu da kişisel bir intikamdan ziyade sistemsel bir kopuşun amaçlandığını gösterir. Mustafa Kemal Paşa, Vahdettin hakkında doğrudan hedef alan sert ifadelerden özellikle kaçınmıştır. Nutuk'ta padişah için kullanılan dil daha çok içinde bulunulan şartları anlatmaya yöneliktir. Bu da tarihsel olarak dikkat çekicidir. Çünkü yeni bir devlet kuran bir lider, eski rejimin son temsilcisini tamamen şeytanlaştırmak yerine onu dönemin şartları içinde değerlendirmeyi tercih etmiştir. Sürgün yıllarında Vahdettin'in hayatı sanılanın aksine ihtişamdan uzaktır. İtalya'da kaldığı süre boyunca maddi sıkıntılar çektiği, borçlandığı ve zaman zaman hanedan mensuplarıyla dahi iletişim kurmakta zorlandığı bilinmektedir. Dönemin İtalyan kayıtları Vahdettin'in kaldığı yerlerde son derece sade bir hayat sürdüğünü göstermektedir. Hatta bazı kaynaklarda sağlık giderlerini karşılamakta zorlandığı belirtilir. Ölümünden sonra yaşananlar ise Osmanlı hanedanının düştüğü durumu çarpıcı biçimde gözler önüne serer. Vahdettin'in cenazesi bir süre hacizli kalmış, defin işlemleri gecikmiştir. Bu, bir zamanlar üç kıtaya hükmeden bir imparatorluğun son padişahının ne kadar yalnız öldüğünün somut bir göstergesidir. Şam'a defnedilmesi, onun artık Osmanlı coğrafyasının bile merkezinde yer almadığını simgeler. Tarihçiler arasında Vahdettin'in rolü hala tartışmalıdır. Kimileri onu pasif ve teslimiyetçi olmakla eleştirir, kimileri ise işgal altındaki bir başkentte başka türlü hareket etmenin mümkün olmadığını savunur. Ancak üzerinde uzlaşılan nokta şudur: Vahdettin, olayları yönlendiren bir aktör olmaktan çok, olayların içinde sürüklenen bir figürdür. Gücü, tahtın sembolik ağırlığından ibarettir. İstanbul'un işgali sırasında sarayda bulunan bazı memurların hatıratları, padişahın karar almakta ne kadar zorlandığını gösterir. Bu hatıratlarda Vahdettin'in sık sık kan dökülmemesi gerektiğini vurguladığı belirtilir. Bu ifade onun önceliğinin iktidarı korumaktan çok başkentte bir katliam yaşanmaması olduğunu düşündürür. Bütün bu tanıklıklar bir araya getirildiğinde Vahdettin'in İstanbul'dan ayrılışı tek bir kelimeyle açıklanamaz. Bu ne yalnızca bir kaçıştır, ne de yalnızca bir sürgün. Bu, siyasi gücünü kaybetmiş bir hükümdarın tarih sahnesinden çekilişidir. Arkasında ne bir ordu, ne bir halk desteği, ne de bir devlet aygıtı kalmıştır.
Bugün geriye dönüp bakıldığında Vahdettin'in kişiliği ile Osmanlı Devleti'nin çöküşü çoğu zaman birbirine karıştırılır. Oysa imparatorluğun çöküşü onun tahta çıkışından çok önce başlamış, onlarca yıl süren yapısal sorunların sonucunda gerçekleşmiştir. Vahdettin bu sürecin son halkasıdır, başlangıcı değil. Belki de bu yüzden onun hikayesi bir ihanet ya da kahramanlık destanı olarak değil, bir çöküşün insan yüzü olarak okunmalıdır. Çünkü tarihte her büyük dönüşüm yalnızca kazananların değil, kaybedenlerin de hikayesini taşır. Vahdettin'in hikayesi de tam olarak budur. O sabah Boğaz'dan ayrılan İngiliz zırhlısı yalnızca bir padişahı değil, altı asırlık bir yönetim biçimini de arkasında bırakmıştır. Ve İstanbul o günden sonra artık eski İstanbul değildir. Yeni bir çağ başlamış, eski çağ ise sessizce kapanmıştır. Tarih bazen top sesleriyle değil, böyle sessizliklerle ilerler. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.